yedinci sınıf birinci ünite ikinci konu olumlu iletişim yolları. Yani iletişimimiz olumlu olmalı tabii. Burada bir fotoğrafa baktığımız zaman insanlar arasında bir gülümseme var, tokalaşma var. İnsanlar arasında çatışma istenmez, olumlu iletişim istenir. Çatışmaya olumsuz iletişim diyoruz. Karşılıklı anlaşarak iletişimin devam etmesi ise olumlu iletişimdir. Bu fotoğraftaki insanlar arasında bir çatışma gözükmüyor. Olumlu bir iletişim gözüküyor. Olumlu iletişimde güler yüzlü olmak çok önemlidir. Karşındaki insana merhaba, nasılsınız, gününüz nasıl geçti gibi hal ve hatırını sormak olumlu iletişimin ilk basamağıdır. Yani biz bir insanla konuşurken olumlu iletişim kurmak istiyorsak güler yüzlü olmalıyız, hal hatır sormalıyız. Günaydın, buyurun hanımefendi, nasıl yardımcı olabiliriz? Şimdi bu şekilde iletişime başlamak gayet olumlu gördüğünüz gibi. Halini hatırını sormuş, nasıl yardım edeceğini sormuş. Diğer örneğe bakıyoruz. Bakmak için geliyorsanız boşuna kaldırmayın yerimden. Diğer örnekte şimdi karşısındaki insana zaten olumsuz bir şekilde cümleye başlamış oldu. Kimse beni boşuna yerimden kaldırmayın diyen insanla onun dükkanından alışveriş yapmak istemez. Olumlu iletişimde kullanılan dil çok önemlidir. Cümleye nasıl girdiğiniz, hal hatır sormanız, ne-, nezaket, nazik, e, nezaket kuralları çerçevesinde ve nazik davranmanız çok önemlidir. Barış Manço, e, ünlü bir şarkıcımızın bir sözü var. İnsanın öğrenmesi gereken ilk dil tatlı dildir diyerekten tatlı dilin önemini vurgu yapıyor. Ne söylediğiniz değil, nasıl söylediğiniz önemlidir diye ünlü bir söz var. E, zaman zaman sosyal medyada belki bu örneği görmüşsünüzdür. Çay ver deyince mesela çaycı fiyatlarını yazmış. Yani müşterilerden nasıl davranış beklediğini e, yani burada belli ediyor. Çay ver diyene çayı iki liradan satıyor. Çay ala, müsaitseniz çay alabilir miyim diyerekten nazik bir şekilde çay isteyene yetmiş beş kuruştan çayı satıyor. Yani insanlar bu sayede belki nezaketi öğrenirler demek istiyor sanırım. Yani tatlı dil, olumlu iletişim çok önemlidir. Beden dili karşımızdaki kişiyi olumlu ve olumsuz yönde etkileyebilir. İnsanlar konuşulan sözleri yüzde yedi oranında, ses tonunu yüzde otuz sekiz oranında, beden dilini ise yüzde elli beş oranında dikkate alıyorlar. Demek ki Beden dili önemli bir yer tutuyor iletişim konusunda, olumlu iletişim konusunda. Mesela bu fotoğrafta annesi çocuğa eliyle böyle kızıyor gibi beden dilini hmm, çocuğa kızacak şekilde kullanıyor. Beden dilini uygun şekilde kullanmamız çok önemlidir olumlu iletişimde. Ses tonu da önemlidir. Sürekli yüksek sesle konuşan birisiyle iletişime devam etmek zordur. Güvenli ve gür bir ses tonu çok önemlidir. Zayıf ve çekingen konuşuyorsanız ya da çok bağırıyorsanız iletişim süreci olumsuz etkilenir. İletişim, olumlu iletişimde bir de iyi dinleme konusu var. Çocuk okuldan geliyor, annesine bir durum anlatacak. Annesi yemek yapmakla meşgul. Bu senaryo birde annesi iyi dinlemiyor çocuğunu. Senaryo ikiye bakıyoruz. Çocuk okuldan gelmiş. Annesine önemli bir durumu anlatacak. Annesi de çocuğunu dikkatli bir şekilde dinliyor. Tabii ki senaryo iki daha olumlu. Çünkü annesi çocuğunu dikkatli dinliyor. Senaryo birde annesi mutfakta işine gücüne devam ediyor. Çocuğunu hiç dinlemiyor. Karşımızdaki kişinin sözünü kesmemeliyiz. Göz teması kurmalıyız. Ona bakmalıyız. Yani eğer bir insan bizi bizimle göz teması kurarak bizi dinliyorsa ve sözümüzü kesmiyorsa bize değer verdiğini, söylediklerimize değer verdiğini gösterir. Evet, bu örnekte de Atatürk bir vatandaşını dikkatlice dinliyor. İyi bir dinleyici olabilmek için bilinçli bir çaba ve yeni beceriler öğrenmek gerekir. Herkes doğuştan iyi bir dinleyici olamaz. Sonradan gerekli becerilerle ve gayretle yeni e, beceriler alarak, yeni yani farklı çabalar göstererek iyi bir dinleyici olabilir. Şimdi insanlar arasında empati diye bir durum var. Mesela bu örnekte karşı tarafa nasıl geçebilirim diyor. Karşısındaki diyor ki sen, sen zaten karşı taraftasın diyor. Birbirini anlamıyorlar. Bir insan kendisini başkasının yerine koyarsa, olaylara onun bakış açısından bakarsa, onun duygularını ve düşüncelerini anlarsa buna empati diyoruz. Kendimize yapılmasını istemediğimiz bir şeyi başkasına yapmamalıyız. Kendimizi karşısındaki insanın yerine koymalıyız. Mesela bir gün sınıftaki arkadaşımızın birisi üzgün olabilir, sorunları, dertleri olabilir. Bunu o kişiyi kırmadan, o kişinin üzerine çok gitmeden ona yardımcı olmaya çalışmalıyız. Şimdi baktığımızda zürafa bildiğiniz gibi çok uzun boylu. Zürafa denize girmiş, gel gel boyu geçme. Bu boyumuzu geçmiyor, boyumu geçmiyor burası diyor. E, evet, inek için tabii durum çok farklı olur. Suya düştüğü anda boğulur.
Şimdi farklılıklara saygılı olmak, olumlu iletişimde bu da çok önemlidir. Her insan farklıdır. Yaşam tarzı, kıyafetleri, hayata bakış açısı, fikirleri. Dolayısıyla farklılıklar zenginliklerimizdir. Hiç kimsenin kendisinden farklı olanı kınamaya, eleştirmeye hakkı yoktur. Sen dili, ben dili konusu var. Şimdi ilk olarak baktığımızda sen dilinin ne olduğunu söyleyelim. Sen dili senle başlıyor, senle bitiyor. Ben dili benle başlıyor ve benle bitiyor cümle olarak. Sen dili yargılayıcı, eleştirici, suçlayıcı olabilir. Ben dili bireyin duygu ve düşüncelerini ortaya koyar. Öfke, kızgınlık duyguları sen dilinde vardır. Ben dili anlaşmazlıkları azaltır, karşısındaki kişiyi rahatlatır. Niçin geç kaldın? Sen dilidir. Karşındaki kişiye e, suçluyor yani. Ödevini neden bitirmedin? Bu da sen dili. Toplantıda neredeydin? Bu da sen dili. Yani karşısındaki insana e, yani bir hesap sorar gibi cümleler. Ben diline bir örnek. Geç kaldığında ben işlerimi yetiştiremeyeceğimi düşünüyorum. Ödevini neden bitirmedin yerine ödevini bitirmemen beni kaygılandırıyor. Topla, e, toplantıda neredeydin yerine toplantıda seni görmeyince meraklandım. Yani bir insanın kendi duygularını, kendi düşüncelerini, kendi rahatsızlıklarını bildiren cümleler ben dilidir. Karşındaki kişiyi yargılayan, eleştiren, kızan, suçlayan cümleler ise sen dilidir. Olumsuz iletişime baktığımız zaman İnsanlar arasında kavga varsa, anlaşmazlık varsa, çatışma varsa bunlar hep olumsuz iletişimdir. Olumsuz iletişime neler sebep oluyor? Ön yargılar, alaycı konuşmalar, tehdit etme, lakap takma gibi. Ayrıca argolu konuşma, karşındakinin sözünü kesme, emir verme, sen dili gibi. Sürekli sen dili kullanmak, karşındaki insan hakkında ön yargılarının olması, onunla alay etmen, onu tehdit etmen, ona isim lakap takman, küfürlü konuşman, argo konuşman, onun sözünü kesip emir vermek, sen dili. Bunların hepsi olumsuz iletişim. Ön yargıya baktığımız zaman bir kişi hakkında yeterli bilgimiz yok. Önceden bazı fikirlerimiz var. Peşin hükümde diyoruz buna. Buna ön yargı ismini veriyoruz. Mesela baktığımızda bizim takıma Mustafa'yı alalım mı? Oynamak istiyormuş diyor birisi. O da diyor ki bunun boyu çok kısa. Bu güzel oynayamaz. Uzun boylu birisini alalım diyor. Ön yargılı davranıyor. Yani şimdi mesela kısa boylu çok güzel oynayan futbolcular var. Bu da kendisine bir ön yargı peşin hüküm vermiş. Oynayamaz diyor. Bu kısa boylu diyor. Nereden biliyorsun yani? Belki o çok yetenekli, çalım atabiliyor, hızlı koşabiliyor diyelim.
Evet, Mustafa'yı ve onu takıma almayan kişi arasında iletişim olumlu devam etmez. Peşin hüküm vermiş Mustafa hakkında. Alaycı konuşma, birisi birisinin kusuru eksiği hakkında hareketleriyle, yani onu eğlence konusu yaparsa buna olumsuz iletişim içerisinde yer alan alaycı konuşma diyebiliriz. Tatlı dilli olmalıyız, alay etmemeliyiz insanlarla. Yani insanlar arasında böyle alay eder gibi konuşmamalıyız. Evet, tehdit etme. Bir insanı korkutma, yapılmamasını istediği bir iş hakkında sert ifadeler kullanma, onu tehdit etme, e, yani olumsuzdur bir insanı tehdit etmek. Hadi bakalım, doğum günü partim bitti. Odayı sen temizleyeceksin. Geldiğimde temiz görmezsem, geldiğimde odanı temiz görmezsem telefonuna el koyarım. Yani tehdit etti. Daha güzel bir şekilde söyleyebilirdi. Olumsuz iletişimde lakap takma var. Bir insana kötü isim takma, hoşlanmadıkları kötü isimlerle çağırmaya lakap takma denir. Erken yatana ne deniyor? Tavuk deniyor. Mesela lakap takma bunlar. Ders çok çalışana inek deniyor. Geç anlayana öküz deniyormuş. İri erkeğe ayı, uysal birine de kedi deniyor. Lakap takma bu şekilde çeşitli örneklerle verebiliriz. Kendinize lakap takılması tabii kimse istemez. Argolu konuşma. Argolu konuşma nedir arkadaşlar? Bir insan hakkında mesela herhangi bir dilde yalnızca belirli çevrelerin kullandığı kendine özgü sözcük ve kelimelere argo denir. Mesela polise aynasız deniyor. Kağıt paraya papel deniyor. Argo'da. İhtiyara moruk deniyor. Aşırmak e, ise hırsızlık yapan kişiye aşırdı deniyor. Beceriksize de andaval deniyor. Yani argolu konuşmada e, iletişimde olumsuzdur. Konuşmalarda küçük düşürücü argo kelimeler kullanmak iletişimi olumsuz etkiler. Evet, konuşurken sözümüzün kesilmesi olumsuzdur. Emir verilerek konuşulması olumsuzdur. Bunlar iletişimi olumsuz etkiler. Kimse kendisi konuşurken sözünün kesilmesini istemez. Ya da emir veren kişinin karşındaki kişi niye yani rahatsız olur bu konudan. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.